Merhabalar, bugün sizlere A B L L S müfredatından C programları yani alıcı dil beceri alanından kendi vücut bölümünü gösterme programını anlatacağım. Sözel iletişimin sağlanmasında son derece önemli olan dil bazen otizmli çocuklarda gecikme gösterebilir. Dil becerisini geliştirmek için kullanılan iki temel unsur vardır. Bunlar alıcı dil becerileri ve ifade edici dil becerileridir. Alıcı dil, dışarıdan gelen seslerin, tepkilerin, yönergelerin beyinde işlendikten sonra anlaşılması ve eyleme dökülmesini ifade eder. Alıcı dil beceri alanından kendi vücut bölümünü gösterme programını çalışmak için herhangi bir materyale ihtiyaç yoktur. Çocukla karşılıklı oturulur. Çocuğun dikkatinin sizde olduğuna emin olduktan sonra istenilen vücut bölümü söylenerek dokun yönergesi kullanılır.
Lena, bana bak. Güzel baktın. Lena, burnuna dokun. Evet, peki saçlarına dokun. Harikasın sen. Lena, kulağına dokun. Güzel denedin. Lena, kulağına dokun. Evet, bak kulakların. Peki Lena, alkışla. Güzel. Kulaklarına dokun. Harikasın sen, süperdi. Peki gözlerin nerede? Evet, peki ayakların nerede? Evet, harikaydı bu. Peki Lena, göbeğine dokun. Evet, süpersin. Peki dişlerini göster. Evet, harikasın. Çak bir tane.